Arkadaşlar tam 1000 abone oldum işte. Hemen yüzümü gösterdim. Yani yüzümü gösterdim. Yüzümü ekran fotoğrafı yaptım. İşte mesela de fotoğrafımı tam fotoğrafını yapalım. Galatasaray formamdan birlikte yapalım. Tamam. Ekstra Galatasaray oldu. Şimdi uçmayı öğreteceğim de size bir soru soracağım. Nasıl uçmayı öğretecek? He tamam. Şu çakmak, TNT. Adını unuttum. Bu mudu, bu mudu, bu mudu? Şimdi bir buna deneyeyim. Nasıldı ya? Buna bir bakayım. He, şimdi anlaşım. Bakayım bu nasıl? Sandal. Niye sandal koydum? Buna eğilip şunu koy. Heh. Evet. Büyük bir patlama. Allah. Tam az gördüğünüz için tam ben bir abone var. Tam ben neydi lan? Uçacaktım patladı. Aklıma bir şey dedi de. Ama ayıp. Evet. Dört şu nedir? İşte bir TNT hepsine. Sonra bir TNT koyun. Abone, like atmayı unutmayın. İyi şeyler. Ben bir de video çekmiyorum da kritik video çekiyorum. Bu video çekilmiş. Şimdi ben hepsini biliyorum. Nasıl başladım? Meşmur. Arkadaşlar için eş yaparım ben. Ama hepsi çok hızlı başladım. Tamam. Ama doğrudur inşallah. Her tarafını. Ha, tamam. Başla. Hadi. Dolumuş. Dolumuş. Aa, çok güzel. Şimdi bir vuruşta. Ama çok yüksek yamuk. Bak böyle tam şurada. Bir daha. Yanlış yaptım. Bir dakika.
Bir yapacağım. Umurumda değil. Şöyle. Ben yine bir yapacağım. Yapamadım ama. Yapamayanlar belki ben yanlış yaptım. Yoksa böyle. Yoksa blok taşıdas. Böyleymiş lan. He böyle. He böyle. Lan. Bir hepsini çetli çetli. TNT biçtik lan. Lan bir uçmayı öğretemiyorum size. He. Dedim kışa vuruyor ne uçsun. Zaten bütün başımıza değerler belasından. Oyun baka geldi. Bir okulda öldüm. Niye? Maç oynadık tamam mı? Çocuklar full yapıyor. Arkadaşımın yüzü kan. İş mekanın yüzü kapkan. Benim de yüzüm bir çıkan. Yani fena benim. Değişmişti bu çenemden kan geliyordu. Kolum çok fena. Kolum da şişirmiş. Kan değil kolumdan da. Yani çocuklar tam bir de 8-0 yendik ha. Yani bir vuruşta ne 8 Aç ye ye. Ben diğeri daha iyiler var. Ve böyle. Şimdi anladım ha. Şunu bir de koyalım. Şuna bakmayın. Aç. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.